Merhaba arkadaşlar, bugün Doors'un ikinci katını oynarız. Kesinlikle gizli bir update gelmiş. Bayağı gizli. Sadece bunu ben biliyorum şu anda. Zaten sadece burada ben varım. Şimdi bu bir gitsin. Çok gizli bir update olduğundan dolayı böyle otuz saniye bekletiyor. Normalde de otuz saniye bekletiyoruz ve dört kişi illa gitmemiz lazım ama ben bir kişi gideceğim. Evet, şimdi gitsin. Arkadaşlar şimdi yüklendi. Arkadaşlar bir de oyun böyle gözüküyor. Bug olmuş. Kesinlikle yani bug var. Kesinlikle. O gizli update'ten dolayı kesinlikle böyle bir şey olmuş. Neyse şimdi açılırsa. Şimdi hatırlıyorsunuz ki bizim asansörümüz iniyordu. İndik biz oradan. Ve iniyor hala. Ne oluyor? Oğlum bu karakterin gözünden bile tekstürler yükleniyor. Evet, şimdi böyle elevator'a bir şey olmuş. Can kalmış. Ya bir canız bilmiyorum. Ne yapacağız? Gelmesini bekliyoruz. Benim katılım. Bana gerek gelmiyor, tamam. Aa, bu rehberlik al olmuyor. Alınmıyor değil mi lan? Aynen alınmıyor. Bu alınıyor mu? Çok gizli ve zor olduğunu böyle yapıyorsun. Grubuna giriyor illa. Neyse şimdi geldik böyle. Tamam. Bakayım yüz birinci kapı mı? Oha! Arkadaşlar yüz birinci kapı görüyorsunuz yani. Niye oha dedim, zaten yüzden sonra yüz bire gelir. Vay be matematikçiyim ben. Aa. Ve artık bunlarda saklanıyoruz. Olabilir mi? Tamam. Bu ara bu oyunda yeni entitler falan vardır. Yani inşallah. İşte yeni update yani. Ne? Anahtar lazım. Ee. Ne oluyor lan dedim. Anahtar lazım ama anahtar yok. Bu ne? Oo. Abimiz çok güzel şeyler getirmiş. <laughs> Bu dört tane kapı var, hangisi? Şş. Oğlum. Bu ha. Gö göz mü? Keşke böyle yapmasaydım. yüz yedinci kapı. O. Birazcık benziyor normal öyle ya. Birazcık ama. Şalter mi arıyoruz? Ne yapıyoruz? Yo. Ulan ben şalter arıyoruz diye dolaştım. Ne şu an hiç anahtarlı gereken bir şey yok da oğlum. Her yerde saklanma yeri var. Aa. Tamam. Ne? Çıktım yukarı. E.
Bak bayağı değiştirmiş bunlara. Bir falan. Böyle odalar bayağı da değişmiş ha. Şimdi kaç? yüz on bir. Kapıya bak bir yüz on bir. Lan açıl. Bu oyunum niye kasıyor? Açıl. Vallahi grafikler normal. Tamam açıldı kapı. Aa. Bir şey sallanıyor mu yoksa bana böyle öyle? Oğlum kalsana. Aga be, bana biri kesinlikle ölmüş ya da daha önceden gelmiş bir şekilde kaçmış. Yoksa ben miyim lan? Ya Umut mu? Umut diyeceğim mi? Umut. Aa. What? Blackout ne kardeşim? Çünkü on you must stop moving and... Ha, ışıklar gittiğinde hareket etmeyecekmiş yani. Var yeni entity gelmiş yani. It's on move again. Şeyler girdi. İstiyorum, ne yapacağım? Robux alacağım değil mi? Hmm, alabiliyorum ama az Robux'um var zaten. Eee, tamam. E'ye bas. Bir tur daha oynayalım. Arkadaşlar şimdi tekrardan burada loading ekranı geldi. Yeni şey getirmişler. Ve yine bak. Bu sefer direkt izleyebileceğiz. Asansörümüz yardırıyor. Tam bundan sonrasını gördük. Ve yine aynı şeyi o direkt loading, e, loading seek ne lan? Seek de mi var? Bunu alamıyoruz. Tamam, bu da alınmıyor kesinlikle. Bir Curve X ya eklemişler sonunda da alınmıyor. Keşke böyle yapmasalarmış. Yine bulsaymışız. Roblox almak da saçma, neyse. Hadi ya, hadi yeter yeter. Tamam, on iki kapı zaten geçmiştik. O yüzden hızlandırmam gerekiyor ama hızlıca geçerim. Bu o, tamam. Işıklar gitse bile bir şey olmaz. Olur da şu anlık olmaz. dört veya yüz beşte herhalde böyle oluyor ya. Böyle bir tane vent var galiba. Hani havalandırma. Herhalde öyle oluyor. Bakayım. Diyeceğim de oğlum yüz tane oda jenerate eklemişsin. Ve iki yüze kadar gidiyor. yüz tane rastgele jenerate eklemişsin, tamam mı? Nasıl aynı geliyor ya? <laughs> Kesinlikle yüz tane farklı bir şey yapmış. Açıklamada yüz tane farklı kapı var. Geçebileceğim mi falan diyordu. Farklı oda yani. Belki gelmiştir de arda arda gelmez ya. Oğlum bir de merdiven yapmışlar, çıkmıyor.
Ben saklanayım. Çıkayım mı? Ne oldu lan acaba? Arkadaşlar az önce bir canavarı bilmiyorum. Böyle bir de Speedy Gonzales maşallah. Ne ya? Ha şalter. Süper harbiden şalter var. Şurası mı açılıyor? Bir şalter oysa gözüküyor. Ha yukarıda mı kapı var? Değil mi? Yukarıda var mıydı lan? Bu ne? Bunu kırmış. Da bu açıldıysa... Oh, bu zaten çıktı. Bunu kırmış. Burada mı kapı? Ha bunu açmış. Ha. Neyse yüz sekiz. Bu başka bir şey. Bu ne? Galiba ya. Onun. Abi bir şey olmamış tam. Korktum lan. Bir tane odaya kim koca saat koydu ya? Hala sesi geliyor. Oha. Şimdi buradan yukarıya mı? Yok, şuraya dönelim. Kesin yanlış çıkacak. Aa doğru. Zombi ve olduğumuz yere geri geldik. Yine bir şey yaptı olsun. Şalter. Bari şalteri inşallah başka yere koymuşsundur değil mi? Yok. Hep şalter aynı yerde bir de gözüküyor. O orada metal gibi burada var yani. Çok da zor değil şalterin bak. Şimdi açtım. Şu da açıldı. Sonunda yani. Ve yüz on iki geldim. Beni burada öldürmüştü işte o Blackout. Aa, hareket ettim, inşallah bir şey olmaz. İnşallah bir şey olmaz. İnşallah bir şey olmaz. Gitti.
Cins bir yaratık ya. Geliyor. Ben burada dururum ki hiç hareket etmem. Hatta görün. Ay, öyle bir şey işte. Ambush çakması. Oğlum yeter yeter. Ambush çakması ambush'tan daha hızlı ve çok garip olmuş. Şey bir ee, kutulardan E basınca çıkıyor ya illa. Oo! Öyle çıkıyor düşünüyorum da. Crucifix yani şeyleri falan tutabildiğin zımbırtı. Oy. Anam. What? Oğlum göremedim ki. Direkt çıktın. Aa, saat çalmayı durdurduğundan sonra çıkacakmış. Teşekkürler. Bu videoda bu kadar olsun. Crucifix'i gösteremedim. Başka bir videoda gösteririm. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.